Doğruymuş.
Yüzünüz bembeyaz oldu. İyi misiniz? Ne yazıyor notta?
Sen Yusuf'la ilgilen.
Yiğit Bey. İsterseniz notu yerine koyalım. Kim yazdıysa aradığında bulsun. Belki önemlidir.
İşine bak sen.
Ne yazıyordu o notta ya? Niye çekti aldı? Niye Aras Bey'e götürdü ki notu?
Hayırdır?
Derin bebekle kaçtığında sana mı gelecekti? Ona sen mi yardım edecektin?
Nereden çıktı şimdi bu?
Sen soruma cevap versene.
Saçmalıyorsun. Onu bu eve kapattığından beri yüzünü bile görmedim.
Kendi isteğiyle geldi buraya. Ben kimseye zorla bir şey yaptırmadım.
Ne konuşuyor bunlar ya?
İnanmıyorum sana. Sen kapattın onu bu eve. Kendine muhtaç ettin. Gencecikti oğlum o kız daha. Hayalleri vardı. Hepsinden senin yüzünden vazgeçti. Senin pis, kokuşmuş kibrin yüzünden.
Bir bilmiyorsun. Hala ahkam kesiyorsun, yargı dağıtıyorsun.
Derin seni tanıdığın gibi biri değildi. Yusuf Derin'in oğlu mu?
Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz?
Sabahtan beri sizi bekliyorum.
Neden? Kimsin ki sen?
Kocanın sevgilisiyim. Konuşmamız gerek. Üniversite okudum ama buradaki diplomalı işsizler gibi olmak istemiyorum. E, o yüzden de yurt dışına gidip make-up artist olacağım.
Ne olacakmış?
Makyöz.
Hmm.
Bize ne bunlardan? Sen şu kapıda söylediğin konuya gel.
Her şeyi iyice anlamanız önemli.
Yeter artık.
Peki anlıyorum. Zamanınız kıymetli. Madem öyle ben de direkt söyleyeyim. Yiğit'ten hamileyim.
Yalan söylüyorsun.
Hemen D N A testi yaptırabiliriz.
Yalancı bir sen. Hemen defol. Hemen defol bu evden.
Kızım. Tamam kızım, sen bir sakin ol. Ne istiyorsun sen bizden?
Anne. Bu, bu yalancıyı niye muhatap alıyorsun sen? Lütfen. Kovalım gitsin lütfen. Defol yürü.
Ben yalancı değilim. Evet, düşüncesizlik ettim. Aldırmak için çok geç kaldım ve bu yüzden de mecbur doğuracağım. Ama benim başka hayallerim var. Ve biliyorum, senin de çocuğun olmuyor.
Kızım, ben senin derdini anladım. Lafın tamamı aptal olana söylenir. Hiçbir hizmetin karşılıksız olmayacağını bilecek kadar çok yaşadın. Şimdi söyle bakalım, kaç para istiyorsun?
Bir milyon lira. Karşılığında çocuk sizin olacak. Ben de yurt dışına gidip yeni bir hayat kuracağım. Sen sadece hamile numarası yapacaksın.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir şey anlamaya çalışıyorum şu anda. Şimdi Gülseren aylarca hamile taklidi mi yaptı? Oğlum siz ne biçim insanlarsınız ya?
Çocuğum için en iyisini yapmaya çalışıyorum.
Doğru. Tabii. Sen de haklısın. Peki şimdi nerede bu kız? Neden çocuğunu bırakıp gitti? Nereye kayboldu?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Ben de onu öğrenmeye çalışıyorum.
Üzgünüm kardeşim. Aradığın cevaplar bende değil.
Yiğit. Şuurunu mu kaybettin oğlum sen? Ha? Orayı da elimden alabileceğini mi sandın?
Ne diyorsun oğlum sen?
Çiftlik diyorum, çiftlik. Çiftlikten elini çek. Bugüne kadar sizden tek kuruş para istemedim. Hiçbir türlü miras kavgasına da girmedim ama o çiftlik benim.
Ya başlatma çiftliğine. Benim zaten yeterince derdim var. Dünden beri gözüme uyku girmedi. Gelip geçmiş olsun diyeceğine hesap soruyorsun.
Ne diyorsun lan?
Yusuf kaçırıldı, Yusuf.
Nasıl? Kim kaçırdı Yusuf'u? İyi mi şu anda?
Ah. Derin kaçırdı.
Derin mi kaçırdı? Saçmalama lan. Niye Derin kaçırsın çocuğu?
Ne bileyim ben niye yaptı? Kaçırdı işte. Ondan sonra da pişman olmuş, getirmiş bırakmış çocuğu.
Allah Allah. Bir şeye ihtiyacın var mı?
Buza ihtiyacım var.
Yes.
Bulabiliyorsan Derin'i bul.
Bilançosu burada gözükmekte zaten. Ayrıca bakiye kısmına da en alta aktardık yine. Bunun dışında da son altı ayın cirosu da burada.
Son altı ayın cirosu bu mu? Vay be. Olmuş, güzel olmuş.
Çık sen. Ne yaptığını sanıyorsun?
Neye benziyor lan? Müdür beyle hesaplara bakıyorum.
Yıllarca şirkete uğramayıp keyfine baktın. Şimdi kalkıp gelip burada hesapları kontrol edemezsin. Böyle bir hakkın yok.
Yiğit. Senin bu şirkette ne kadar hakkın varsa benim de o kadar var. Batırmana seyirci kalamazdım. Baba yadigarı sonuçta.
Ya sen babanın mezarının nerede olduğunu bilmiyorsun. Ne yadigarından bahsediyorsun? Zaten şirketin bu halde olmasının sebebi de o. Ben enkaz devraldım.
Vay be. Ne kadar enteresan ya. Hep aynı Yiğit ya. Kendini kahraman zanneden bir kurban. Hep suçlu başkaları. Ya bir insan hiç mi değişmez? Yani hiç mi öğrenmez ya? Dokunduğun her şeyi mahvediyorsun oğlum sen.
O kızı da mahvettin. Pis bir herifsin oğlum sen.
İnsan gibi evine geldim. Seninle sırrımı paylaştım. Şimdi kalkmışsın o sırla bana laf sokuyorsun. Neyse ödeştik.